Kahve hakkında bugün zengin lezzetleriyle ünlü Sivas'ın kahve tarihi hakkında bilgiler paylaşacağım. Kahve 1517 yılından sonra Osmanlı topraklarına ulaşmış, akabinde hızlı bir şekilde Osmanlı'nın tüm şehirlerinde tüketilmeye başlamıştır. Halkın kahveyi tanımasında en önemli etken kahvehaneler olmuştur. Sivas kahvehaneleri özellikle çarşı ve iş anlarında meslek ve ticaretin hakim olduğu alanlarda açılmıştır. Zaman içinde kahvehaneler çeşitli meslek grubundan insanların iş bulmak ve dayanışma içinde oldukları mekanlar haline gelmiştir. Sivas'ta kısa sürede yüzlerce kahvehane açılmıştır. Osmanlı cizye defterleri incelendiğinde gayrimüsliman halkın da bolca kahvehane işlettiği görülmektedir. Sivas halkının kahvehanelere yoğun talebi sonucunda Yeniçerilerin yüksek kazanç ümidiyle kahvehane açtıkları ve bazı esnafın kahvehanelerini zorbalıkla ellerinden aldıkları bilinmektedir. 1830 yılında Divri Şeriye Sicilinde yer alan bir davada Sekban Bayraktarı Hüseyin Ağa'nın kahvehanesinin Yeniçeri Hacı Milli ve emrindeki askerler tarafından zorla alındığı bilinmektedir. Araştırmalarda 1826 yılında Yeniçeri Ocağı'nın kapatılmasına rağmen Taşra'da gizli faaliyet yürüten bu Yeniçerilerin gelir sağlamak için bu yola başvurdukları bilinmektedir. Sivas'ta kısa sürede ünlenen Hacı Milli'nin kahvehanesi 140 yıl işletilmiştir. Sivas'ın sözlü kültürünün yüzyıllarca lezzetli kahveler eşliğinde yaşatıldığı Osmanlı dönemi kahvehanelerine baktığımızda Merkez Camii'nin karşısında Şemseddin Sivasi Vakfı'na ait Şeyh Recep'in kahvehanesi, Ramazanlarda Hacivat Karagöz oyunu, meddah gösterileri, aşık atışmaları ile ünlenmişti. Bir başka kahvehane ise sıra kahvehanelerdir. Meydan Camii'nin karşısında 5 kahvehane yan yana işletilirmiş. Yaz aylarında en çok tercih edilen kahvehaneler olurmuş. Kahvehane önüne hasırlar serilir, insanlar bu hasırlar üstüne oturur, nargile, çubuk ve kahve tüketirlermiş. Bir başka kahvehane ise ahırlı kahvehane. Meydan Camisi'ne yakın olan kahvehanenin büyük bir ahırı varmış. Genellikle köyden şehre hayvan almaya ya da satmaya gelen kimseler dinlenip kahve, nargile ve çubuk içerlermiş. Bunlar dışında Kunduracılar Çarşısı'nda havuzlu kahvehane, mermerli kahvehane, Telli Pınar'ın yanında bulunan deyimlere de konu olmuş Karadayı'nın kahvehanesi, Subaşı Hanı yakınında bulunan Karahollu'nun kahvehanesi gibi kahve kültürünün yaşadığı bu mekanlar zaman içinde yok olmuştur.
Geçmiş zamandan günümüze gelen Çerkez'in kahvehanesi kalmıştır. Kahvenin gelişimi ile Sivas'ın birçok tarihi konağının içinde kahve odası yapılmıştır. Kahve odasında çini döşeli mermer tezgahlı kahve ocağı ve duvar dolaplarında kahve takımları yer alırdı. Kahve yapımından sorumlu kişiye kahveci ağa denirdi. Gelen misafire kahve sunulması bir saygı göstergesi olmuştu. Sivas halkı kahvesini özellikle kepenek suyu ile yapar, bu su ile yapılan kahvenin tadına doyum olmadığını dile getirirlerdi. Sivas halkının kahve sevgisi sözlü ve yazılı kültürüne etki etmiştir. Sivas'ta sözü kesilen kız için kahvesi içildi demek, olur olmaz her işe burnunu sokan kişiyi ifade etmek için kahve dövene hınk diyor deyimi, arpa kahvesi içen Ali Ağa'nın meşhur fıkrası, çok gürültü yapılan ortamlar için Karadayı'nın kahvesine çevirdiniz burayı örneklerini gösterebiliriz. Karadayı'nın kahvehanesi Osmanlı döneminde kavganın eksik olmadığı bir kahvehane olarak ün salmıştı. Yemen'den İstanbul'a gelen kahvenin ihtiyaç fazlası diğer şehirlere sevk edilirmiş. Sivas'a kahvenin Samsun Limanı üzerinden geldiği tevzi defteri kayıtlarında yer almaktadır. Merkez çarşıda bulunan tahmishanede halk için kahve kavrulur, dibeklerde dövülerek pişime hazır şekilde satılırmış. Genellikle halk yeşil kahve çekirdeğini satın alır, odun ateşinde tava içinde kavurur, dibek ya da değirmende öğütür, taze taze pişirmekten daha fazla keyif alırmış. Sivas'ın Osmanlı dönemi tereke kayıtlarına bakıldığında Sivas halkının evinde çeşit çeşit kahve ekipmanlarının bulunduğu yer almaktadır. Bunlar kahve ibri, kahve cezvesi, stil puşidesi, kahve kavurma tavası, fincan zarfı, fafuri fincan, soğutma kabı, değirmen ve kahve kavurma kaşığı gibi birçok ekipman yer almaktadır. 1833'ten sonra Osmanlı Devleti'nin Mısır hakimiyetini yitirmesiyle Mısır kuvvetleri Yemen'den sevk edilen kahvenin İstanbul'a ulaşmasını engellemiştir. Bu olumsuzluklar karşısında halk kahve ihtiyacını gidermek için Sivas'ta çok yetişen kenger bitkisinin tohumunu ve arpayı kavurup kahve olarak tüketmiştir. Birinci Dünya Savaşı ile ithalatın durması sonucu kahve bulunamaz olmuştur. İmkansızlıklar neticesinde kenger kahvesi ve arpa kahvesi büyük değer görmüştür. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde Sivas'ta tahıl üretimi o kadar çoktur ki tüm ülkede kıtlık olsa Sivas'ta yetişen tahıl tüm ülkeye yeter şeklinde yazmıştır. Sivas'ın kahve kültürünün yaşandığı kahvehaneleri sadece kahve içilen bir alan gibi düşünmemeli. Okuma yazma oranının düşük olduğu zamanlarda insanların siyaset, hikaye, sanat, meslek gibi konuları sözlü kültür çerçevesinde yaşatmasına imkan sağlamıştır. Kahve hakkında yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayınız. Kahveniz taze ve kaliteli olsun. Herkese afiyet olsun.